Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda karşınızdayız. Yanımızda yine çok değerli bir katılımcımız var. Öncelikle hem röportajımıza katılımınızdan dolayı ve etkinliğe davetinizden dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Burada olmanız bizim için çok değerli. Teşekkürler tekrardan katılım sağladığınız için.
Biz de yine aranızda olmaktan çok mutluyuz. Biz görüşüyoruz. Daha önce de röportaj yaptık ama ilk defa izleyecekler için bize kendini kısaca bir tanıtabilir misin?
Tanıtayım. Ben Beyza Çetin. Şu anda halihazırda hala Antalya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda 2021 yılında GDG ekibine girerek 2022 itibaren de GDG Antalya'nın organizatörü olarak devam etmekteyim. Böyle.
Güzel. Yine çok kıymetli, değerli konuşmacıları bir araya getirmişsiniz. Biz sabahtan gelemedik yoğunluğumuzdan dolayı. Öğleden sonra da yine yoğunluğumuzdan dolayı başka bir yere gitmek durumundayız. Sabah neler oldu? Şu an neler oluyor? Öğleden sonra neler olacak? Etkinlikle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Anlatayım. Aslında ben dün akşamdan itibaren yaptığımız çalışmalardan da bahsetmek istiyorum. Çok büyük bir alanımız vardı. Biz ekip arkadaşlarım olarak, büyük bir ekip olarak dışarıdan ekstra yardımlar alaraktan dün akşam saat 5'te geldik. Mekana gece 12'ye kadar etkinliği düzenlemek için çalıştık. Sabah da tekrardan 7'de geldik ve saat 10'da 9'da kayıt alımlarımız başlamasıyla 10.30'da etkinliğimiz başlamış oldu. Biraz sarkmalar oldu maalesef ki. Her etkinlikte olduğu gibi. Şu andan Ömer Çolakoğlu hocamız konuşmakta. Ömer Çolak Hoca öncesinde de ben açılış yaptım. Keynote konuşmamı yaptım. Ondan sonrasında da iki adet farklı konuşmacımız vardı. Şu anda katılım aslında güzel. Sunumlar beğeniliyor da. Ben insanlarda konuşuyorum, onların yüz ifadelerine de bakıyorum. Herkes şu anda mutlu. Aynı zamanda etkinlik alanımızda birçok farklı standımız var. Standlara da ilgiler yüksek. Onun da farkındayım. Bizim kendimiz GDG Antalya olarak kurduğumuz oyun alanları ve oyun alanlarla verdiğimiz küçük badge'ler var. Bunlara da ilgiler gerçekten yüksek. O yüzden güzel hem de eğlenceli. Eğitim anlamında da insanların bilgi sahibi olabildikleri güzel bir etkinlik geçiyor.
Harika. Gördüğüm kadarıyla yoğun bir katılım da var ve sponsor firmalar da var. Çok öncesinden hani etkinliğimiz aslında Antalya'da daha kapsamlı etkinlikler, katılım sayısı olarak etkinlikler düzenli. Araya maalesef pandemi girince biraz bu etkinlik yapılamadı, online yapıldı. Tekrar canlanmasından biz çok mutlu olduk. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, sizlere çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten bir etkinlik yapılmak gerçekten kolay olmuyor. Bir sürü aşaması var. Öncesi, sonrası, şimdisi birçok aşamada var ve bu birçok aşamayı Paylaştığım arkadaşlarım var, destek olan ekip arkadaşlarım var. Onlara da teşekkür ediyorum. GDG Antalya ruhunu tekrardan yaşatmayı, tekrardan diriltmeyi istiyoruz biz aslında. Böyle etkinliklerimizin katılımının daha da artmasını talep ediyoruz ve bunun için de zaten çalışmalarımız sürüyor. Bugünkü yaptığımız DevFest'imizle beraber, yaptığımız duyurularımızla beraber de bunu insanlara yaymaya, tekrardan GDG Antalya ruhunu tekrardan ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Harika, çok güzel. Umarım daha da büyüyerek, katlanarak devam eder.
Evet, biz de öyle umuyoruz. <laughs>
Röportaja katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ekstra hem medya sponsorumuz olduğunuz için, burada bizimle beraber etkinliğimize destek olduğunuz için de ekstra teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.